Cennetten bir köşe gelincik tarlasındayız. Muazzam. Şöyle bir göstersene. Şöyle bir göster bakayım. Evet. Olabildiğince gelincik. Tamam, buraya doğru. Hemen arkamızda Terkos. İnsanlar gelmediği zaman doğanın ne kadar güzel olduğunu kanıtı. Gelincik tarlası. Bu gelmeyenler için. Eşsiz güzelliği. Gerçekten baharın en güzel görüldüğü yerlerden biri. Cennetten bir köşe, çiçek bahçesi. Sen gelme. Ben geleyim. Papatyalar. Evet, şu çiçeğimiz mor menekşe değil, başka bir çiçek. Adını bilmediğim için mor menekşe diyorum. Evet. Evet. Başak tarlası.
Başak mı?
Buğday tarlası öyle diyelim. Buğdaylar başak verdi. Size Gladyatör filminden bir sahne canlandırıyorum arkadaşlar. Müziği sonra efekt olarak kuş sesleri olarak müziğimiz kuş sesleri.
Tamam, efekt 20.
Bahçedeyiz, cennetten bir yerdeyiz. Gelincikler. Harika bir göl. Papatyalar. Seviyor sevmiyor demeye gerek yok. Buraya gelen herkes zaten burayı sever. Şöyle ormanın güzelliğini. Yardımcım gel buraya. Bak yardımcım kaçıyor. Neyse. Ed Stafford'la maceradayız ama Ed Stafford şu anda et olmadığı için yorgun. Herkes tavsiye ederim. Arkadaşlar cennetten bir köşe, baharın en güzel nimetleri papatyalar, gelincikler, kuş sesleri, yeşilin ve mavinin kesiştiği yer. Çok güzel bir yer, çok güzel bir coğrafya. Gölden kurbağa sesleri. Gölü Milli Parkı. Kuş seslerine dikkat edin. Çok güzel kuş sesleri. Yeşillik. İnsan gelmediği zaman doğa nasıl güzel olur hepimiz gördük. Özellikle kuş seslerine dikkat edin. Çok güzel. Şu yeşillik, şu ormana bir bakalım. Gerçekten harika bir yer. Yürüyelim biraz. Sevgili kameraman. Bu otlar boynumu geçti. Evet. Gördüğünüz gibi ama yılanlar da çok burada. Dikkat etmek gerek. Zehirli yılanlar çok. Dikkat edelim. Okey. Doğanın eşsiz sesi. Akarsu.
Baharın yemyeşil olduğu Başak tarlasındayız şu anda. Ekinler dize kadar. Cimbom Beşiktaş gel bize. Evet, Kemerburgaz ormanları. Etrafı tabi yapılaşmayla olmuş ama ormanın kuş gözetleme aslında tepeden ormana bakıyoruz. Ali Beyköy Barajı. Biraz orman havası çek bak, senin için ormanı çekiyorum.
Neresi burası? Hadi işte. Lan tanıtsana burayı.
Allah cezanı versin. Tanıt lan.
Rıfkı.